Kitap Evreni. Hazırlayan Semra Alptekin. Bu ayda yine sizler için birbirinden güzel 4 kitap seçtim. Keyifli dinlemeler. İlk kitabımız Sarı Sessizlik, Cihangir Akşit. Kitap Getem'de 60 ayrım olarak Çiğdem Gedik tarafından seslendirilmiş. Bir ilk, Sarıkamış'ta yüz binlerin yaşadığı büyük travmanın genç bir teğmen üzerinden birebir tanıklığı. Büyük trajedinin ilk büyük romanı. On binlerin yürek yakan trajedisi 100 yıl sonra ilk kez böylesine ete kemiğe bürünüyor. Sarıkamış'ta yitip giden şikayetçi ruhların sessiz haykırışı, yürekleri ilk kez böyle dağılıyor. Mülazım Sacit ve fedakar askerlerinin o uçsuz bucaksız beyazlıkta ideallerine ulaşmak ve hayatta kalabilmek için tek çareleri vardı: hedefe gitmek. Kesin bir emir almışlardı ve artık asla geri dönmek yoktu. Sarı Sessizliği okurken 1914-1915 çetin kışında Doğu cephesinde yaşanan büyük felaketi Mülazım Sacit ve bölüğüyle birlikte an be an yaşayacak, siz de iliklerinize kadar donacak, dehşetle sarsılacak ve soracaksınız neden? İnsanı derinden sarsan, yaşama sevincine ve insan sevgisine odaklı, barış özlemini haykıran destansı bir anlatı. Oya gibi işlenmiş, soluk kesen bir savaş ve kayboluş romanı. İkinci kitabımız Narkisus'un Zencisi, Joseph Conrad. Kitap Getem'de 27 ayrım olarak Yasemin Saraç tarafından seslendirilmiş. Narkisus'un Zencisi, deniz edebiyatının en büyük adı, en usta kalemi diye tanımlanan Joseph Conrad'ın bir uzun öyküsüdür. Yazarın kişisel deneyimlerinden kaynaklanan bu öyküyü okurken, fırtınalı bir denizde dalgaların üzerine doğru geldiğini, güvertesinde çaresizlik içinde kıvrandığınız teknenin alabora olma tehlikesiyle karşılaştığını sanki oradaymışçasına hissedeceksiniz.
Gemi mürettebatıyla el ele verip teknenizi kurtarmaya çalışacak, bu arada sizin varlığınızı umursamayan patrona karşı yine birlikte hınçlanacaksınız. Üzerleri beyaz köpüklerle taçlanmış dalgaların peş peşe şahlanıp devrilmesini görkemli bir deniz tablosuna bakar gibi izleyeceksiniz. Bir deniz yolculuğunu, bir fırtınayı, bir mürettebatın çektiği çileyi de sevinçleri de paylaşarak bir solukta okuyacağınız bir başyapıt. Üçüncü kitabımız Papağandan Al Haberi, Uğur Olgar. Kitap Getem'de 6 ayrım olarak Şebnem Ulusan tarafından seslendirilmiş. Bu öykü tadında anlatılarla gündelik hayatın içinden çekip çıkarılmış, bazen mizahi, bazen de derinden düşündürücü anların birer yansımasını aktarmak istedim edebiyat dünyamıza. Okurun her bir öyküde kendinden, çevresinden ve insanlık hallerinden bir parça bulmasını istedim. Kullanılan yalın ve akıcı dil ile okuru olayların içine çekmeyi, adeta kahramanlarla birlikte yaşatmayı amaçladım. Kitaba da adını veren Papağandan Al Haberi öyküsünde hem kültürel farklılıkların buluşma noktasını hem de siyasi geçmişin izlerini mizahi bir dille ele almaya çalıştım. Bankamatik kuyruğunda başlayan sıradan bir karşılaşmanın Puşkin adını taşıyan bir papağanın ağzından dökülen "Bolşe niyet serpai molota" nidalarıyla nasıl sıra dışı bir hal aldığını okuru gülümsetirken aynı zamanda düşündürdüğünü vurgulamak istedim. İnsanların ön yargıları, iletişimin gücü ve beklenmedik anlarda ortaya çıkan sürprizler bu öykünün temelini oluşturdu. Özellikle papağanın "Madem dünyayı ve hayatı iyi göremiyorsunuz, bu gözlüğe ihtiyacınız yok. Gidin yeni bir gözlük alın kendinize, hayatı ve sokakları daha iyi gösteren" sözleri öyküye derinlik katan bir metafor olarak öne çıktı. Bu öykülerde gözlem gücümle insan sevgisini ve mizahi bakış açısını harmanlamaya çalıştım. Her bir öyküyle farklı bir pencereden hayata bakılmasını güderken okuru düşündürmeyi ve keyifli bir okuma deneyimi sunmak istedim. Gündelik yaşamın sıradan anlarından derin anlamlar çıkarabilen ve okurun ruhuna dokunacak nitelikte bir kitap oluşturmayı amaçladım.
Dördüncü ve son kitabımız Kalem Efendisi, Son Yeniçeri, ikinci kitap, Reha Çamuroğlu. Kitap Getem'de 15 ayrım olarak Figen Barsbay tarafından seslendirilmiş. Edebiyatımızın romancı kimliğiyle tarihçi kimliğini en iyi bir araya getiren yazarlarından biri olan Reha Çamuroğlu, yeni romanı Kalem Efendisi ile yine okurlarını geçmişin dönüm noktasını oluşturan tartışmalardan birine taşıyor. Çamuroğlu'nun çok sevilen ve tartılan romanı Son Yeniçeri'nin devamı olan Kalem Efendisi, 19. yüzyıl Osmanlı dünyasının yenilgilerle yüklü ruh halini ustalıkla anlatıyor. Modernleşme kaygısı taşıyan, Yeniçeriliği kaldırıp yerine yeni bir ordu kuran, devlet bünyesinde bir kabuk değiştirmeye çalışan, çökmekte olan, ayakta kalmak için son çabalarını gösteren bir imparatorluk ve o imparatorluğun modernleşmeye çalışan insanları. Evladım, biz Yeniçeriler keyfimiz öyle istedi, keyiflenelim diye siyasetle uğraşmadık. Nasıl ki bir ferdin fıtratı varsa, müesseslerin de fırsatı vardır. Kısa vadede hevesler güçlü olabilir ama uzun vadede hep bu fıtrat galebe çalar. Göreceksin, bu yeni ordunun da fıtratı bizimkinden farklı olmayacaktır.